Halil'cim de bekliyor. Ee, on iki gündür haber alamadı. Karısına ulaşmak için aramızda. Ee, Menekşe Yüksel. on yedi Ekim Cuma akşamı eşi uyurken İstanbul Sancaktepe'deki evinden çıktıktan sonra kayıplara karışmış.
Evet Müge abla.
Ee, sen diyorsun ki eşim Mart ayından evime gelip kalan, yemeğimi yiyen arkadaşım Ahmet Taştan'la görüştüğünü söylediler yakınlarım. Ben de bunu sorduğumda o kabul etmedi ama galiba bir tartışmanız olmuş, öyle mi? Tartışmanızın ardından da çıkmış.
Yok e, kabul etmedi değil Müge abla. Şimdi e, biz Ocak ayında geliyoruz İstanbul'a. Ondan sonra iş şey, s- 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 Sancaktepe'de oturuyordum.
Siz nerede oturuyorsunuz? Sancaktepe'de oturuyorsunuz. He.
Aynen. Ondan sonra işe gidiyorduk falan geldik. O çocuk Mart'ta geldi. Mart'ta çalışmaya geldi. Bayburt'tan gelmiş. Bize tanıştık falan iş yerinde.
Sen de mi Bayburtlusun?
Arkadaş arkadaş. Yok ben şey Amasyalıyım.
Amasyalısın.
Aynen. Ondan sonra e, iş yerinde böyle e, tanıştık falan. Böyle arkadaş arkadaş olduk. Ondan sonra iş yerinde ben sabah vardiyasında çalışırken eşim de iki buçuktan akşam on buçukta çalıştı. Ondan sonra da e, bunlar e, yani ben yokken benim haberim yok. Ondan sonra bunlar dört aydır hani bir şey yapmışlar iş yerinde tartış, e, tanışma tanışma haberim yokken. Sonra Ahmet diyor ki ben evden evden kovuldum.
Sen, sen bir alışveriş merkezinde şey mi, temizlikçi miydin?
Efendim efendim aynen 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 öyle.
Alışveriş merkezinde mi çalışıyordunuz? Eşin de sen de. Tamam, siz aynı vardiyada çalışmıyor musunuz?
Ee, işleri şey etmedi yani. Bir- bir- Yani biriniz sabah biriniz akşam olsun şeysini.
Ha, sen sabah çalışıyordun mesela. O sabah çalışıyordu, sen akşam çalışıyordun.
A, yok ben sabah o akşam.
Tamam, sonra o akşam çalışırken de Ahmet de mi akşam çalışıyormuş?
Ondan sonra aynen. Aynen o şekilde.
Onlar da oradan arkadaş olmuşlar.
Aynen benim a- şey haberim yokken. Müge abla ondan sonra Ahmet bana diyor ki ben ev, e, evden atıldım. Ben ev bulana kadar o gün de ayın beşiydi. Ben ev bulana kadar ayın onuna kadar e, bacıma söyle. Bacım olarak konuşuyordu. Benim eşim yani Ahmet abi diyor yani şey yapıyordu, hitap edip şey yapıyordu diyordu. Ondan sonra iş yerinde ben dedim ki e, ben eşimi ailesinin evine şey yap göndereyim. Üç gün beş gün benim evimde kal sıkıntı yok dedim. Ama eşim olduğu zaman asla eve şey yapmadım, adım atmadım. Ondan sonra abla neyse o gün de e, bunun aile dostu ablası var Gözde diye. Aile dostunu.
Hı.
Bana anca sonra işte Ahmet'i e, iş yerinden işte eşim çıksın. Bunlar arasında falan bir şey var. Benim eşim de ablasına, aile dostuna anlatıyor.
Hı.
Böyleyken böyle. Ondan sonra işte ben Ahmet'i işte üç ayda dört ayda işte görüşüyor falan.
O Gözde'ye mi anlatmış?
Anlatmış ablası.
Gözde de sana anlattı.
Ondan yok bana değil. Bana diyor ki işte eşini işten çıkart. Ondan sonra niye abla bir sıkıntın var bir şey mi öğrendin falan. Ondan sonra ben de eee, Ablam kızın abisi, kızın, kızın abisine, ondan sonra kızın abisi de akşam bana yani benim evime geliyor.
Tamam sadede gel yani. Evet, sana böyle söylediler. Sonra ne oldu?
Olayı çözdük. Haberim yok yani. Sonra kızın ailesi geldi evime. Ondan sonra işte kızım böyle böyle yaptı. Çocuklar bir konuşmuyormuş. üç aydır, dört aydır. Ben de dedim ki e, eşyasını alın gidin. Ben istemiyorum dedim. O gün de e, eşim ayla yok ben öyle bir şey yapmadım, etmedim.
Hı.
Söylediği halde sonra evden çıkmadı. Çıkmadığı için de
E benim başta anlattığıma geldin işte. Tamam böyle olmuş. Sonradan sen eşini affetmişsin. Sonradan da kaçtı mı?
ondan sonra üç gün sonra kaçtı. İşte Amasya'ya gidelim, köyümüze gidelim. Halil ben seni çok seviyorum falan dedi. O gün de üç gün sonra evden ayrıldı.
Ha siz bir de şehir de değiştirelim diye düşündünüz öyle mi?
Yok Amasya'da ben yaşıyorum. Zaten benim ailem Amasya'da. Hani annem, dedem Amasya'da yani e, köyünde yaşıyor.
Tamam sen de bu olaylar olunca alım, alayım karımı Amasya'ya mı döneyim dedin?
Ben de aynen ben de ailesi bana söyledi ki ya aranız bozulmasın, mutlu olur.
Amasya'ya dönün dedi.
Ondan sonra ben dedim ki tamam köye gelirse, köye geliyorsa ben hani benim namusum olarak ben tamam dedim. Ettim kabul. Sonra köye gittik. O dedi ki sabah ben gitmiyorum köye, İstanbul'da ayrılmıyorum dedi. Akşam ama akşam ailesiyle de söz verip bana verip ben köyüme gidiyorum beraber gidelim beni bırakma. Ben seni çok seviyorum dediği halde ondan sonra Amasya'ya iş gitmedi. İki gün, üç gün sonra evden on yedi akşam gece on sekiz bağlayan gece evden kaçıyor. Biri sıfır bir otuz sekiz gece son WhatsApp ondan daha yani haber şey yapamadım, alamadım. Ondan sonra e, ben de akşam gece üç buçukta üç buçukta ben abisini aradım.
Sevcan bir yerden çok soğuk geliyor ya.
Yani eşim orada mı değil, ailesini aradım. Haber verdim. Sonra e, emniyete falan gittik. Araştırdık falan. Ondan sonra o da ben Ahmet'le gittim diye.
Tamam Halil'cim de sen niye arıyorsun şimdi Menekşe'ye gittiyse?
Efendim?
Niye arıyorsun?
Eşimin dönmesini istiyorum.
Geri dönmesini istiyorsun.
Aynen. Yani beni sevip de o gece ailesine Amasya'ya gidelim. Hani benim seni, ben seni bırakmam söylediğim halde iki senedir Müge abla sevgili kaldığım halde dört senedir evli olduğum halde toplam altı yıl. altı yıl yani altı ben yılımı vermişim. Ondan sonra ailesi de böyle o gün biz konuştuk, anlaştık halde.
Kaç yaşındasın Halil'ciğim? Kaç yaşın?
Ben yirmi dört, yirmi dörde gireceğim. yirmi dörde gireceğim.
Yani siz on sekiz yaşında tanıştınız öyle mi?
Aynen. O on yedi, ben o zaman şey on dokuzdum.
Hı hı.
on dokuzdu. Daha sevgili falan olurken. Abla o gün de e, benim askerliğim.
Hayır Halil'cim onun için sormuyorum. Daha senin çok... Sen askerliğini yapmadın mı?
Efendim asker yaptım ben. O gün dedim ki bir sene sonra abla askerliğimi yapayım, ailemden isteyeyim, düğünümü yapayım falan dedim.
İyi tamam.
İş yerinden o tekstilde çalışıyordu. Kolumdan tuttu elim götürdü. Ben de ailesine haber verdim. Bu saatten sonra kızım bende diye. Şikayetçi olmadılar. Akraba, akraba evli olduğu için şikayetçi olmadı. on yedi yaşındaki ben kızı aldım geldim.
Bir de akraba mısınız siz?
Evet, benim kızım, e, e, eşimin annesi teyze. Teyze akraba.
Teyze bak yani Müge abla bak ben e, bu yani bu şey hayatta yani başka bir kızla yani şey yapsaydım buraya kadar iş gelmezdim. Benim namusum her zaman her zaman benim namusum çok sevdim. altı yılda beraber hiçbir olayım etek tüfek evde kavgalar kavgalar oldu. Ya bir şey bir şey yani yani eve bir şey şey yaptığında para ver.
Halil'cim anladım da dur sakin ol. Ben de şunu anlamıyorum yani. Kadın eğer gittiyse birine daha artık onu aramanın ne anlamı var? Gitmiş, gitsin.
on yaşında
Hayır sen de yirmi dört yaşındasın. Sizin çocuğunuz da yok anladığım kadarıyla.
evet çocuğum şöyle düşük verdi.
Tamam sen de gayet hoş, yakışıklı da bir çocuksun. yirmi dört yaşındasın daha.
Düşüklük verdi Müge abla.
E tamam. Ha?
Çocuğum dört ayken düşüklük verdi.
Tamam olsun, düşmüş işte. Ondan sonra gencecik de çocuksun daha sen, delikanlısın daha, senin üniversite öğrencisi falan olman lazım. E sen şimdi daha hala niye arıyorsun Menekşe?
Bir de bir de Müge abla anne
Git başkasını bul. Ya aslında bak benim bak dinlemiyorsunuz beni. Benimkisi çok pratik çözümler arkadaşlar yani.
Müge abla şöyle bir şey, annesi sarı hastası olduğu için e, eşim de on yaşından beri avare geçirdi. Yani e, aklı biraz e, kıt olduğu için her şeye inanıyor. Yani onu doldurdular.
Ha.
O şu an onu sevdiğine yani ablacığım onu sevdiğine yani şey yapmıyorum yani. Yani şu an hala aklında onun aklında yani eşimin aklında hala ben varım.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak bu, bu kafa bak.
Bak kaçta gitse bile hala aklında ben varım. Bu da
Valla siz uzun yaşarsınız gibime geliyor. Biz erken gideriz gibime geliyor. Yani ben gideceğim öyle düşünüyorum. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu kafa güzel kafa ha. Yani mesela kocan seni aldatıyor mu? Zaten benim kocam biraz salaktır, kandırmışlar. Ondan sonra işte hani şu şunu yaptım zaten biraz bu salaktır, havale geçirmiş küçükken. Böyle böyle, böyle yaşarsa ama uzun yaşarsınız. Ama mutsuz yaşarsınız, ben size söyleyeyim. Yani insan zor da olsa gerçeklerle yüzleşir abi. Tamam mı? Gidersin boşanırsın, gidersin başkasını bulursun. İnadına tamam mı? Hemen gider bulursun. Zaten baksana etrafta siz fazla da aranmıyorsunuz ki teyze kızı falan yani biraz etrafınıza da bakınmıyorsunuz.
Yani eşinin,
aradım Müge abla, aradım.
E ne aradın abicim yani şimdi teyzenin kızı hemen zaten elinin elin...
Aradım. O gün, o gün kaçtığı gün, kaçtığı gün, o gün akşamı, akş
Ondan bahsetmiyorum aranmak derken. Yani teyzenin kızıyla evlenene kadar biraz da bir etrafına baksana bakalım başka kimler var, komşunun kızı.
yok öyle asla yapmadım.
Niye yapmıyorsun abi?
Hayır. Sevdik abla, çok sevdik.
He?
Çok sevdik abla. Müge abla çok sevdim.
senin eşinin kaçtığı kişi Halil.
Çok sevdik seni de kaçırdı.
Çok sevdim.
Halil, senin eşinin kaçtığı kişi daha evvel akrabamdı diyorsun. Akrabam olduğu için mi bir şey olmaz diye düşündün?
Ee, hocam, hocam şöyle bir şey var.
Ha.
Şöyle bir şey var.
Kız akraba, eşi akraba, eşi.
Allah,
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.